Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Samsunspor ile Çaykur Rizespor karşı karşıya geliyor. 30 puanla 11. sırada yer alan Samsunspor son maçında Gaziantep ile 1-1 berabere kalmıştı. İç sahada kazanıp moral bulmak isteyen Samsunspor ligin orta sıralarında bulunuyor. Çaykur Rizespor ise 36 puanla 6. sırada yer almakta. Son 4 maçından 1 puan çıkarabilen Çaykur Rizespor son maçında Fenerbahçe'ye 3-1 mağlup olmuştu. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli bir maç izleriz. İlk yarı beraberlik 1.97 20-0-0.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.